Emlak vergisinden kimler muaftır? Bir kişinin kendi adına mülk, arsa, iş yeri ya da arazi gibi bir tapu kaydı varsa, bu kişi, hissesi oranında emlak vergisi ödemekle yükümlüdür. Mülkün rayiç bedeli üzerinden hesaplanan emlak vergisi, belediyelere yılda iki taksit halinde ya da tek seferde ödenebilir. Ancak gayrimenkul sahibi olan bazı kişiler, emlak vergisi ödemek zorunda değildirler. Sadece konutlar için geçerli olan bu muafiyetten, iş yeri, arsa ve arazi sahipleri faydalanamaz. Peki öyleyse, kimler emlak vergisinden muaftır? Ev hanımları, şehit yakınları, gaziler, hiçbir geliri olmadığını belgeleyen işsizler, emekliler, dul kişiler ve engellilerin emlak vergisi ödeme yükümlülükleri yoktur. Kişilerin emlak vergisinden muaf olabilmeleri için gerekli olan diğer şartlar ise şunlardır. Vergi muafiyetinden yararlanmak isteyen kişinin adına kayıtlı başka bir gayrimenkulünün bulunmaması gerekir. Gayrimenkulün brüt 200 metrekareyi geçmemesi gerekir. Emlak muafiyeti için başvurulacak konutun yaz-kış kullanıldığının ispatlanması gerekir. Gayrimenkulde kiracı otursa dahi emlak vergisi muafiyeti geçerli olur. Ancak konut sahibinin de başka bir evde kiracı olarak ikamet etmesi gerekir. Emekli olduğu için vergi muafiyetinden yararlanmak isteyen kişiler için Türkiye'de emekli olma şartı aranır. Vergi muafiyetinden nasıl faydalanılır? Gerekli şartları yerine getirebilen ve emlak vergisi muafiyetinden yararlanmak isteyen kişilerin bizzat başvuru yapmaları gerekir. Başvuru için gayrimenkulün bağlı bulunduğu belediyenin belediye başkanlığı Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne dilekçe yazılmalıdır. Dilekçede gayrimenkulün adres bilgileri, ada ve parsel numarası ile bina vergisi sicil numarası belirtilmelidir. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınan, başvuru sahibinin aktif sigortalı olmadığını gösteren belgede, dilekçe ile birlikte teslim edilmelidir. Muafiyet hakkı olmasına rağmen, emlak vergisi ödeyen kişiler, ilgili belediyelere başvurarak, en fazla 5 yıl geriye dönük olmak kaydıyla, ödenmiş bedelin iadesini talep edebilirler.